Herkese hello dostlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni bir PES Mobile videosuyla karşınızdayım. Çok kısa bir hatırlatma yapacağım. 1000 aboneye ulaştığımda abonelere özel 1000 TL'lik bir çekiliş yapacağım. Yapmanız gereken tek şey kanala abone olmak. Çekilişi yapmadan önce de çekilişin detaylarını zaten yazacağım dostlarım. Onu bir onun bir hatırlatmak maksadıyla videosunu çekeceğim. Dostlarım şimdi gelin maçımıza geçelim. Üçüncü klasmandayım. Yani benim için işler gerçekten çok kötü gidiyor. Beş maç attım. Üç beraberlik iki mağlubiyetim var. Hiçbir şekilde galibiyet al al alamadım. Gerçekten çok garip oldu. Yani bu hakim hataları olsun, oyuncu hataları olsun aşırı şekilde garip olmuş. Yani emin olun şu maçı başlatayım. Oyun içerisinde siz de göreceksiniz. Hadi gelin yavaştan bir maçımıza geçelim. Çok güzel bir rakip buldu. Arap rakip geldi. O zaman kesin yenmeliyiz. Yavaştan başlayalım dostlarım. Well, Allah kahretsin sert vurdum bebeğim sert vurdum be oğlum <laughs> Biraz burnumu çekiyorum dostlar. Bunun için lütfen kusura bakmayın. Hastayım. Yapma oğlum şunu ya. Stoich ya. Dünkü oyuncu musun sen ya? Aslanım benim. Ribéry is there to clear. Olise, Mbappé. And that should get the job done. So a third of the match or thereabouts gone and we still await the first goal. Griezmann, a player so deservedly decorated with praise and glory. That's well seen too. Alamıyorum ki bir topu bir istediğim gibi gitmiyor ki pas falan. Interesting ball. Dembele. Arnold tut. Adam. And it's Toczkov. Griezmann. Mbappe koş. Mbappe koş ya. Koş Mbappe koş ya. Allah Allah rızası için koş ya. Uf. Ver, ver, ver şu faali, ver. Allah'ım söylemiyorum, söylemiyorum diyorum da yani. Oy! İmparator. Güzel, sevincimizle yaptık. Gayet iyi oldu. <laughs> Turkey have taken the lead. Well, I'd remind those players, Peter, that concentration will be key for a while now, as you don't want to hand the momentum straight back to your opposition. The pass is intercepted. And now they can clear their lines. Pretty robust defending. That's an untidy challenge. Free kick given. What do you de yap.

So, the end of the first half, both teams have had their moments. There's been no shortage of talking for City a bit at the break Yeah, I like the fact that there was a genuine flow to this game as well as intent. Um, but I can't help feeling that their efforts deserved a little bit more. Turkey lead by one goal to nil at half time. It's been a good display from them so far. A stable start to the game, and they are in a goodish place. First half is behind us, and the score is currently 1 0. And the game has already resumed here. Well, if you're ahead, it's a good time to start moving the ball quicker, Peter. Entice your opponents out, see if you can open them up a bit more. Van Dijk, good read, needed to be. Marquinhos gets it clear. Well the runner's been sold a little bit short there. Uh, that was just poor decision making and a weak execution. And smartly reclaimed. Foden closing in on goal. Movement is slick, the speed is slippery, the defense though able to he's through and all alone. Can he finish? No mistake. Mbappe Garatuduk. The they have breathing space. And that really is so so impressive. <laughs> I'm not making any apologies, but I was willing him to supply the finish and he came up front. Turkey are sitting pretty. Hadi it's 2-0 up. And you have to say that the coach shakes the suits. <sighs> Beckham. Rodri. The man that is tenacity personified. Dembele. It's Dembele! Well someone's doing his job properly, Peter, that's for sure. And we have our very first quarter. And he's gone looking for safety. And now they can spring out of defense. Nicely spread. He's in plenty of space here. He's found a way through.

Yani şunu samimi olarak söyleyebilirim ki gerçekten moralim yerine geldi ya. Yemin ederim rezillikti var ya bak o kadar maç attım. Hakem hatası olsun, başka türlü oyuncu hataları olsun. Yemin ederim var ya. yani insanı böyle hayattan soğutan cinsten hatalardı. found the way through. Oy! Abi hiç beklemiyordum. Yemin ederim var ya yer izliyordum. <laughs>

1221 puan olduk. Sıralama 942 oldu. Güzel. Dostlarım bir videonun daha sonuna gelmiş bulmaktayım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Goodbye.